Ne alalım ya chatim? Ne almamızı isterseniz? Böyle güzel bir pick var mı elinizde? Ya baba bunu alsam bayağı iyi olur diyebileceğiniz. Aatrox değil ya. Aatrox'u oynadık. Böyle bir Jayce may maybe. Jayce olabilir ha. Blind. Ama adam Lönk Gragas da oynuyor. Aa evet, Gragas oynayalım. Tık dodge atma. Pickimiz iyi oldu. Gragi güzel olur gibi duruyor. Ne diyorsunuz? Aslında bura var ya, Olaf da fena olur da buraya bakma yani. Ornn, Cho'Gath, Darius hiç olmaz. Buraya en son alınacak pick Darius yani arkadaşlar. Hadi size bir Jayce resitali yapayım madem. Çok istediniz. Jayce resitali sunsun Uğur abiniz size bir anda. Hani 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 hani. Shaco varken de Jayce bir tık bayıyor biliyor musun ya? Peki Conqueror mu ya chatim, yoksa bence First Strike daha iyi oluyor bu. Conqueror olsa da çünkü adamı dövemiyorsunuz. Çoktan First Strike'la gold kasarız chatim. Şöyle yapalım mesela, değil mi? Böyle gayet iyi. Buradan da mavi girelim, böyle lönk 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 yaparız. Hem Flash hem Ghost hem Phase Rush'lı. Daha demin bizdeki Thresh şeyde. Ha gene bizde o şey var. Twitch var. İyi oynuyordu o Twitch. Garen evet kalın gel ya şu summoner'larla şu rünle kalın gelebilir chatim. Hem Phase Rush hem Ghost hem Flash var adamda. Twitch script değildir ya bence. Hiç yani belli etmiyordu. Babak iyi oyunlar. Ey babagım sana da. Fedar Twitch. Babagın film önersene. Pulp Fiction izle. Hani hani ha ha. Pulp Fiction aynen. En son valla onu izledim. Zevkliydi bayağı. Makara bayağı. Bir an diyeyim bir çivili bir donmuş yürek yani bayağı iyi olur. By the way. By the fucking way.
Never a wrong step.
W mu açsak Q mu açsak chatim ya, ne diyorsunuz? Shaco matchup'ı çok sıkıntı ya.
I
Shaco ya adamı kulenin altında vurmak hayal olacak gibi chatim. Ayı kötü harcıyoruz. Adama kulenin altında vurmak bayağı zor olacak. Burada mı?
pave the way.
Güzel, adamın ilk potunu aldık. Geldi.
Our future will be bright.
Bu oluyor ya genelde Shaco oynayan adamlar bunu hep yapıyor. Şu an duracağız ya.
Powering up.
Bye.
Yani ölmemem bayağı iyi bu arada. Bayağı ama weak side oynayacağız chatim oyunu. Bayağı hard weak side yapmam lazım. Ya o kadar ben gankleri dodge'ladım ama sen gidip öldün adama. Bence Shaco bana gank atmaz şu an bayağı bir süre. Düşünüyorum.
Feel the thunder.
Biraz daha wave'i aslında geri, gerçi wave'i geri çekmem de bana hiçbir şey kazandırmaz ya şu an.
Never look back.
Shaco'nun canı azdı ya. Adam bir daha gank atar mı sizce?
Power slam. Never a wrong step.
Ya atmaz yani.
Engage. Eyes on the horizon.
Adama şurada dive atarsak bayağı tatlı olur. Biraz abarttık.
Pave the way.
Ben. Ölmedi. Ghost'unu da bastı. Shaco'nun gankleri yüzünden tier'ı o kadar geç alacağım ki yani. Yapacak hiçbir şey yok yani. Wave eğer burada durursa okey olacak chatim. Tekrar lane o playable olacak bizim için. Evet. Ya bu adam şu canla şunu yapmaması lazım ya. Allah. Çok enteresan ya. Şu Garen oynayanların hepsi şu cahillikten bazen kendilerini iyi pozisyona sokuyorlar biliyor musun?
Energize.
Büyük minyonu da alamadık. Weak side Jayce'siz chatim. Adam altı doldu, bayağı zor olacak bizim için. Benim bir gank'e ihtiyacım var ama ya. Deliğine deliğine Q E'leri koymamız lazım. Güzel. Yoktan bir Q E tuttu adama, ayık mısın?
Powering up.
Tekrar her an Shaco gelebilir.
Shocking.
Güzel. Ben bence birazdan gank yiyeceğim bir daha. Diyorsun. Garen gidecek de oraya, yapacak hiçbir şeyim yok. Güzel. Garen'in oraya gitmesi bayağı iyi oldu chatim.
I will light our path.
İki tane plate aldım. Aptal çocuğu. Geri zekalı seni. Ne oldu? Şakon ne yapmış Şakon? Şakon nerede ya senin? Ne oldu kanka? Şakon nerede? Şakon yokken hemen göt vermeye başladın hemen. Şakosu olmadan oynayamıyormuş arkadaş arkadaşlar.
Hammer time.
Full böyle pushlayarak oynayacağım ya. İyi ikili de trash aldı bottaki. Plate'imiz daha var mı? Of.
Never a wrong step.
Oğlum o ne güzel tuttu lan orada.
Strength through progress.
Böyle atmam. Çıkacağım şimdi. Bence şu an Shaco'nun Shaco'nun gelme zamanları. Yok, gelmiyor. Sana vurup şu healing'ini kesmek istiyorum da çocuğun.
An enemy has been slain.
Flash'ta dalarsa canımızı sıkabilir bu arada.
History. Pave the way.
Alacağım bu evi. Daha yeter bence chatim. Hem manam bitiyor. Hem Shaco'yu falan bilmiyoruz. Aslında biraz daha bekleyebilirim.
Transformation complete.
Kulenin koyduk ya. Çok iyi bence para yaptık yani.
An ally has been slain.
iki yüz gold first strike'tan yapmışız. Plate'lerden de bir ton aldık yani. beş tane, kaç tane? dört tane beş tane plate aldık yani. bir, iki, üç, dört. dört plate almışız.
Powering up.
Boru değil yani. Şu şimdi biraz daha vuracağım kuleye. Burada.
Without fear.
An enemy has been slain.
Transformation complete.
Öldüm herhalde. Yok.
Time to make a stand.
Benim sadece şu an arkadan şey çalışmam lazım. Öldü. Hadi be. Kule gitti mi? Gitmedi tüh. Adam ultiyi koysa öldüm biliyor musun?
Never look back. Shocking.
You have slain an enemy.
Nice.
The wrong step.
Güzel. Zoe'yi de aldık. Zoe mi burada? Ne yapıyor oğlum o? Zoe burada herhalde, ona baitliyor chat. Çünkü midde gözükmüyor Zoe, aynen buradaymış. Bence bu yani Garen'e karşı Boots of Swiftness'la oynamak lazım ya.
I'm always ready.
Sanki. Ne diyorsunuz? Boots of Swiftness'la bence oynanır yani. Oldu saldım, ölebilirdim chatim.
Pave the way.
Gitmek istemedim. Yapacak bir şey yok. Zoe gözükmüyordu. Thresh'in öyle durmasından Zoe'nin bence orada olduğu belliydi. Güzel. O kill'i de Thresh aldı.
Bring down the hammer.
Destroyed a turret. An ally has been slain.
Has been slain. You have slain an enemy.
Eş burada. Boynum inanılmaz ağrıyor ya. Niye böyle? Ne yapacağız bu boynu? Ama harbi çok temiz weak side oynadık ya. Jayce'de bence chatim. Ne diyorsunuz? Harbi clean'di yani. Neredesin Garen piçi? Nereye gitti oğlum Garen?
Never look back.
Ben alacağım bu kuleyi.
Your team has destroyed a turret.
Oo, nasıl kuvvetlendim bir anda biliyor musun?
Shut down.
Never a wrong step.
Aman. Wave'i vermeyelim ama arkadaşlar.
Eyes on the horizon.
Bence hiç gerek yok burada oynamaya. Kaçın sadece. Bir Drake'i aldık, güzel oldu. Okey T P'ydi ya bence. Geldim. Zoe'ye gidelim. Ha ben öldüm herhalde. Ölmem ya, ölmem.
Engage.
Shut down.
Oğlum neyin F F'ini atıyorsunuz? Amele gibi ölmüş olabilir chatim. Sefer. Kaçamadım da. Eşimde Ghost'unu ba işte Ghost bastı ya. Bir sigara daha yakıp iyice gebertelim kendimizi ha chatim. Ne diyorsunuz? Zoe var ya çok kritik yerlerden skill tutturuyor çocuk ya ikidir. Vallahi aşırı kritik yerlerden adam skill tutturup duruyor yani.
Has disconnected.
No flame but Zoe one versus five kodu geldi. Orianna Rage Quit'i koyuyor. Orianna harbi Rage Quit şekli.
A summoner has reconnected.
Powering up.
Şaka burada. Oo, hepsi burada yine.
You have been slain.
Demas yarra. Aa çok iyi lan.
Enemy has been slain.
Belki oynarsınız. Thresh'e Thresh'e. Güzel. Güzel. Bayağı iyi. Okey. Boşa ölmedik en azından chatim. O bence biraz abartı bir play oldu. Of, adam bir de şeye çekti.
Shut down.
Abarttı ya Viego bir tık. Abartıydı yani. Paran gelirse ölürüz.
Breakthrough progress.
You have slain an enemy.
Allah bir an tuttu. Adamı öldüremeyeceğim diye çok fena heyecan yaptım. O bir ya. Duman.
Time to make a stand.
Buralar bence board'tu şu an.
Shocking.
Gold gold'tur. Ne kazaya? Oyun birazcık ortada geçiyor. Severiz böyle oyunları.
Engage.
Ben bana yüklenecek. dört yüz yirmi gold bence hiç fena bir para değil yani arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Bizim Zoe bol blue diyor Allah. Ben öldüm ha.
Never a wrong step.
Your turret has been destroyed.
Dur be oğlum, bir şeyler yaparız be şurada. Twitch vur vur, Twitch vursana kanks. Aha.
Shut down.
Ya.
Ally has been slain.
Hadi be. Aa tuttu lan, tuttu tuttu, oynarız.
An enemy has been slain.
Ben. O ölmez, o ölmez. O ölmez kanka, adam ghost basılı. Orianna üzülür müsün moruk sen? Anlamıyor mu yoksa? Aa, ne yapıyor lan o? Ben şu an bayağı iyi vururum bu arada da. Grup olup şu mid kuleyi almamız lazım ya. Baksana adama tek attım lan neredeyse Shaco'ya. Kuleyi alabilir miyiz ya?
Future will be bright.
Oha Orianna anasını kanka.
Your team has destroyed a turret.
Transformation complete.
Vur lan, vur lan.
An enemy has been slain.
Bence
Killing spree.
hani oydu?
Your turret has been destroyed.
Üçüncü item de bitti. Adamlar baron aldı. Bedavaya baron verdik. Ben yürüyemem abi maalesef.
I will light.
Almıyor lan adamlar, almıyor almıyor. Tribe girme. Geldim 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 geldim. Oyna buraya, oyna buraya.
An enemy has been slain.
Şunu öldür ya. E şuna vursana kanka.
Shut down.
O da öldü, o da öldü. Baron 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 baron.
An enemy has been slain.
Baron baron. Güzel damage attık bence bu fight chat'in.
On the horizon.
Oh. Bun bizimkiler. Bir wave daha gitmez ya. Bence bu oyun kesin Edge of Night lazım Blue'ya. Çünkü benim pek side lane'de şu an işim yok ya.
I'm always ready.
Ya şu skill'leri var ya, Zoe'ye veya Shaco'ya atarsam ya yerler. Siege direkt siege'le midi ya. Direkt siege'le gel gel. Bak güm. Ah be. Bence siege'leyelim. Şey abi, mid wave'i korumak yerine aptal gibi Wraith'e gittiniz. Adamlar bedavaya aldı. Allah helal olsun yani size. Kimse önüme geçmeyecek mi?
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
İyi be abi.
Destroyed a turret.
Sizin ben ya. Canlı ne kadar özürlü bir çocuk ama ya. Adam ne bir ulti basıyor ne bir şey yapıyor abi.
Destroyed an inhibitor.
Ama vurdum yamulur da vurdurtmuyorlar ki, hiç tankımız yok yani.
Killing spree.
Oyunu bitirmeyi mi denesek ya? Ya bitmez ya. Aa çok iyi çok iyi. Hadi be N T. Oyu ölse oyun. I F T P we can.
Team has destroyed.
Her bence.
Has destroyed a turret. Unstoppable. A summoner has disconnected.
Güzel güzel. Harbi B G'ydi bu arada. Ödümü kopardı biliyor musun? Bir anda Shaco öyle çıktı ya. Aynen bayağı A D gap vardı oyunda. A D gap unreal'dı bence o bu oyunda. Bana Ashe on iki K vurmuş, Twitch yirmi altı K atmış. Garen dokuz K vurmuş. Janna ile aynı. <laughs> Abi inşallah o Twitch karşıya gelmez ya. Twitch inşallah karşıya gelmez valla. Hiç hoş bir durum olmaz o Twitch'in karşıda olması arkadaşlar.